Ne oluyor? Yani kim kaçırmak istedi beni?
Abini vuranlarla alakalı. Ne işin var senin öyle izbe yerlerde?
Çok mu merak ediyorsun? 15 gündür niye aramıyorsun o zaman? Kusura bakma. Bir şey söylemedim farz et. Benimle hiç konuşmuyor. Beni mahvediyor. Yüzüme bile bakmıyor. Seninle konuşuyor mu?
Ne işin vardı orada?
Onu iyileştirecek bir şey arıyordu. Benimkisi bir umut işte.
Çok mu kötü MKC?
Sürekli bayılmalar var. Bir de kolu bacağı uyuşuyor. Kontrol edemiyor. Onu sağdan alıp masa başına falan verseler.
Polislik öyle bir şey değil. Eli kolu silah tutmuyor. Malulen emekli ederler.
Sen sevmiyor musun Boza?
Oldum olası sevmem.
Çocukların çok selamı var. Merak ediyorlar seni çok.
Söyle onlara iyiyim. Yakında dönerim. Ya bak, çok düşündüm. Senden bir şey isteyeceğim, tamam mı? Yani Volkanlar şimdi altımda çalıştığı için onları çok karıştırmak istemiyorum ki Barca'yı hiçbir şeye karıştırmam.
Ya tamam, açıklama yapmak zorunda değilsin. İste yeter.
Ahsen'i araştırıp profilini çıkarmanı istiyorum. Neden böyle davrandığını öğrenmeni istiyorum.
Yani o sizin hala hayatınızda mı ki?
Bana yılbaşı gecesi bir mesaj attı. Yılbaşı hediyen dışarıda diyor. Beni dışarı çıkaran o.
Ne demek bu?
Yani iki ihtimal veriyorum ama aklım çok almıyor. Biri o akşam dışarı çıkıp Nilüfer'le Barca'yı öyle yakalamamı istemiş.
Nasıl yani? Yani onları yakalatmak mı istemiş sana?
Ne bileyim. Veya öbürü de beni vuran adamın dışarıda olduğunu bilip benim vurulmamı istemiş.
Yok artık. Yani Ahsen sizin için çok özel biri değil mi? Yani böyle bir şey istemesi için ona çok kötü bir şey yapmış olmanız lazım.
İşte o yüzden aklım almıyor zaten. Ahsen öyle biri değil ve yani Ahsen'e ben hiçbir şey yapmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.